Evet, 6 Haziran 2024. Bugün serada aşılama işlemi yapmak için bulunuyoruz. Neden aşı yapacağız? Normalde 1 yaşındaki ağaçlara neden aşı yapılır? Sebebi bu. Yaklaşalım. Boğum aralarına dikkat edin. Şuradan 1-2 karışta meyve dalı çıkışı yok. Şöyle bakalım. Şu hattan gösterelim. Şuradan. Ağaç ne kadar böyle çok aşırı azgın gitmiş yani. Neden? Çünkü bu Pinkerton çeşidi değil. Muhtemelen bu Fuerte olabilir. Sol tarafa bakalım. Klasik Pinkerton. Meyvelerden bellidir. Aşağı gösterelim. Şöyle bakalım. Bu Pinkerton. Bunda daha boğum arası kısa. Bu tarafa geçelim. Pinkerton. Her taraf meyve dalı. Ama bu serada iyi olmayacağına inandığım çeşit Fuerte. Muhtemelen ya yanlış fidan sevk edildi veya aşıda yanlış aşı kullanıldı. Şimdi buna da Pinkerton aşısı atacağız.